Gençler merhabalar. Artık başlıyoruz yavaş yavaş konu anlatımlarına ve konu anlatımlarına A Y T'nin bel kemiği polinomlarla başlıyoruz. Şimdi lafı fazla uzatmadan kısaca bir şey söylemek istiyorum. Zaten ondan sonra söyleyeceğim şeye göre videoda durup devam edeceğinize veya videodan çıkmaya karar vereceksiniz. Yani videoda durup devam mı edeceksiniz yoksa çıkacak mısınız? Size diyeceğim şey şu. Eğer sizin amacınız matematik bilimine herhangi bir katkıda bulunmaksa siz doğru kanalda değilsiniz şu anda. Neden doğru kanalda değiliz hocam? Şundan dolayı ben matematik denizi üzerinden ÖSYM köprüsünü kullanarak sizleri karşı tarafa, yani üniversitenin olduğu tarafa güvenli bir şekilde geçirmek için buradayım. Yani size Y K S'de lazım olan şeylerin tamamını vermek için buradayım. Ancak matematik adına herhangi bir bilimsel ispat, bir makale veya bunlarla alakalı herhangi bir katkı sunacağım bir konu anlatımı yapmıyorum. Hocam benim amacım Y K S'deki matematiği yapayım. Sen bana bu matematiği yaptır. Ondan sonra matematikle ilgilenirim ya da ilgilenmem, ona göre karar veririm diyorsan bu kanalda yerin var. Devam edebilirsin. Ha diyorsan ki hocam ben bilimsel şeylerle uğraşmak istiyorum, ispat yapmak istiyorum, ben hayatımı matematiğe adadım diyorsan bu kanaldan daha güzel kanallar bulabilirsin. Özellikle yabancı kaynaklarda çok çok güzel kanallar bulabilirsin. Bana özelden yazarsan sana matematik bilimiyle alakalı katkı sağlayacak birkaç kanalda öneririm. O yüzden dediğim gibi eğer sadece tek işi Y K S matematiği olanlar bu videoya devam etsinler ve biz de yavaştan başlayalım. Şimdi biz bu videoda ne işleyeceğiz ona bakalım. Polinomlara giriş ve polinom tanımıyla ilgileneceğiz. Bununla ilgili konu anlatımı ve sonrasında da soru çözümü yapacağız. Şimdi başlayalım yavaştan. Ne demişiz burada? Px polinomu vermişiz. A x üzeri n artı b x üzeri n eksi bir nokta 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 artı c. Bir ifadenin polinom belirtebilmesi için gereken şartlar demişiz. Şimdi polinomdaki değişkenlerin katsayıları olan a yani şuradaki, b şuradaki ve c birer gerçel sayı olmalıdır. Yani bize diyor ki a, b ve c değişkenlerimizin önünde bulunan katsayılarımız gerçel sayı olmak zorundadır. Hocam gerçel sayı derken bunu herhalde kimse demiyordur. Hani belki bir anlık unutkanlıkla diyenler için ben bir kereye mahsus burada bir şey göstereceğim. Yani doğal sayı nedir, tam sayı nedir, gerçel sayı nedir, irrasyonel sayı nedir göstereceğim. Bir kere daha göstermem bunu. İyice öğrenin. Bu yazacaklarımı eğer bilmiyorsanız not alın. Şimdi bir, iki, üç, nokta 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 artı sonsuz.
İşte birden başlayıp artı sonsuza kadar ilerleyen bu sayı kümesine biz sayma sayıları veya pozitif doğal sayılar diyoruz ve N artı harfiyle gösteriyoruz. Bu ifadeye bir de sıfır eklersek biz bu ifadeye artık doğal sayılar kümesi diyoruz ve N harfiyle gösteriyoruz. Pekala, bunlara bir de eksi bir, eksi on bir, eksi sonsuz gibi eksi sayıları yani negatif sayıları eklediğimiz zaman işte biz bu kümeye de ne diyoruz? Tam sayılar kümesi diyoruz ve Z harfiyle gösteriyoruz. Çok güzel bir şey daha var. iki bölü üç, yedi bölü iki, eksi on bir bölü beş gibi rasyonel ifadeleri de dahil ettiğimiz zaman işte bu ifadeye adı üstünde rasyonel sayılar diyoruz ve Q harfiyle gösteriyoruz. Bir de bu rasyonel sayılardan farklı olarak örneğin logaritma beş tabanında yedi, örneğin pi sayısı, örneğin daha sonra grafiklerde göreceğimiz e sayısı. Bu tarzdaki rasyonel olarak yazılmayan ifadelere de biz irrasyonel sayılar diyoruz ve bunu da biz Q üssüyle gösteriyoruz. Bir şey daha kaldı. Bunların tamamını kapsadığımız zaman yer kalmadı artık, şu şekilde yapalım. Bunların tamamını kapsayan kümemize de biz reel sayılar diyoruz. Reel sayıları da R harfiyle gösteriyoruz. Hocam başka bir şey yok mu bunların dışında? Bir şey daha var. Reel olmayan yani karmaşık sayılar dediğimiz ifadeler var. Onlar da örneğin nereye yazayım? Şöyle örnek olarak yazacağım. Bu tabloya dahil etmeyeceğim şu an onu. Örneğin kök içerisinde, kökün buradaki derecesi de çift olsun, yani iki olsun. iki gösterilmez ama burada gösterelim görmemiz için karmaşık sayıları. Eksi beş ifadesini normalde yazabiliyor muyuz? Böyle bir şey görüyor musun sen normalde? Hani herhangi bir konu anlatım videosunda, herhangi bir kitapta veya herhangi bir denemede görüyor musun? Görmüyorsun. Görüyorsan zaten karmaşık sayılarla ilgilidir. İşte bu şekilde bizim gerçel olmayan şeklinde yazılan sayılarımıza karmaşık sayılar denir. Aynı zamanda gerçel olmayan sayılar denir. Bunun gösterimi de şu şekilde C'ye benzeyen bir gösterimi vardır. Dediğim gibi burada şu an karmaşık sayıları dahil etmeyeceğim. Polinomlar için bu kadarını bilmemiz yeterli. Bunu bir kenara not et, bir deftere, bir kağıda not et. Görebileceğin bir yere as bilmiyorsan. Bir daha da unutma.
Ne demiştik? Değişkenlerimizin katsayıları A B C birer gerçel sayı olmalıdır. Polinomdaki tek değişken olan x'in kuvvetleri doğal sayı olmalıdır. Bizim bu polinomumuzda tek değişkenimiz nedir? X'tir değil mi? Bilinmeyenler. Hocam hayır, A B C de var. Hayır. A B C normalde yok. Yani o A B C bize verilen polinomlarda, sorularda normalde birer sayı. Zaten onlar katsayıdır. Bize burada bilinmeyen olan x'lerden bahsediyor. Ve x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması gerektiğini söylüyor. Yani mesela burada ax üzeri n'in üzeri olan n doğal sayı olmalıdır. Yani n büyük eşittir sıfır olmalıdır. Buradaki b çarpı x üzeri n eksi birdeki n eksi bir de aynı şekilde, şöyle virgül atalım, n eksi bir de aynı şekilde büyük eşittir sıfır olmalıdır. Şimdi gel bakalım baş katsayı ve sabit terim kavramlarına. Baş katsayı dediğimiz şey nedir? Öncelikle şunları sileceğim, renkleri artık. Baş katsayı dediğimiz şey bizim px polinomumuzda bize verilen değişkenler olan x'lerin üssü en büyük olan x'in başındaki katsayıya baş katsayı diyoruz. Hocam hiçbir şey anlamadım. Şöyle ki px eşittir üç x kare artı iki x artı bir ifadesinde baş katsayı nedir? Az önce sana dedim ki bilinmeyenimiz olan x'in veya x yerine c de kullanmış olabilirdi. C'nin, b'nin, n'nin hiç fark etmez. Bilinmeyenlerimizin üstlerinde en büyük olan hangisi? Bu değil mi? X karedir. Çünkü bak bu x üzeri birdir. E bununkisi zaten x üzeri sıfırdır. Orada görünmeyen bir x üzeri sıfır vardır bir olduğu için yazılmamıştır. Yani en büyük dereceli terimimiz burada x karedir. Bunun başındaki sayı da üç olduğu için baş katsayımız üçtür. Baş katsayı burada nedir o zaman? En büyük dereceli terimimiz n olduğu için, yani x üzeri n olduğu için a'dır. Yazalım a. Sabit terim nedir? Sabit terim ise herhangi bir x çarpanı yanında olmayan terimdir. Ya bak burada mesela c, yani x üzeri sıfırın olduğu terime sabit terim diyoruz. Herhangi bir ifadenin sıfırıncı kuvvetini biliyoruz değil mi? A üzeri sıfır birdir. bir milyon üzeri sıfır eşittir birdir. Bunları bilelim. Buraya bir milyon sığdıramadım, o yüzden bir milyon yazmadım. Hoca bir milyonu bilmiyor deme. Dediğim gibi x üzeri sıfırın katsayısı olan ifadeye sabit terim diyoruz. Yani hiçbir soruda zaten x üzeri sıfır gibi bir şey göremezsin. O yüzden herhangi bir başında değişken olmayan ifadeye sabit terim diyoruz. Şimdi o zaman baştaki en yüksek terimin katsayısına baş katsayı dedik. Bilinmeyeni olmayan katsayımıza sabit terim dedik. E bu aralardakiler ne hocam? Onlar herhangi bir katsayı işte. Mesela Google'a herhangi bir adam yazdığında çıkıyor ya bir tane adam. Aynı onun gibi düşün.
Bunlar da herhangi bir katsayıdır. Bu arada buradaki yaptığımız bu tanım sizin normalde konu anlatım videolarında veya konu anlatım fasiküllerinde gördüğünüz tanımlardan farklı olabilir. Böyle çok daha kalıcı olduğunu düşünüyorum. Çok daha öğrencinin anlayabileceğini düşünüyorum. Ya uzun uzun cümle yazmanın anlamı var mı? Bence yok. Matematikte zaten uzun uzun cümlelerin yeri de yok. Makale yazmıyoruz burada. O yüzden bu şekilde tuttuk. Aklınızda kalacağını düşünüyorum. Aşağıdaki verilen ifadelerden hangileri polinom belirtir? Heh, az önce ne dedik? Katsayılarımız gerçel sayılar olacak. Örneğin bir gibi, örneğin beş gibi veya kök beş gibi, kök yedi gibi. Bu şekilde gerçel sayılar olacak veya üç bölü dört, iki bölü beş yazarım da yazarım yani içime sinene kadar uzatmayalım. X'lerimizin üzeri de doğal sayı olacak. Şimdi bakalım o zaman tek tek. Burada üç x'in x'i üzeri nedir? birdir. Görünmez bir bir vardır orada. E bu ifade doğal sayılar kuralına uydu mu? Bilinmeyenimizin üstü doğal sayı olacak kuralına uydu. Katsayımız da üçtür. Evet, üç de bir gerçel sayı olduğu için bu ifade bir polinom belirtir. iki kök iki çarpı x. X'in üstü bir olduğu için doğal sayıdır. Okeyiz. iki kök iki gerçel sayı mıdır? Evet, gerçel sayıdır. Bu da polinom belirtir. Buradaki x'in üstü nedir? birdir. X çarpı kök iki demiş. Evet, polinom belirtir diyor musun? Diyorsan sazanın önde gidenisin. Niye? Bak buradaki üç x'i yukarıya yazmak istesek nasıl yazarız? X çarpı kök iki çarpı üç x'i yukarıya çıkartmak istersek üç x üzeri eksi bir. Bu eksi biri de içeriye dağıtırız. üç üzeri eksi bir çarpı x üzeri eksi bir olur. E, x üzeri eksi birin üstündeki o eksi bir doğal sayı olma şartına uydu mu? Uymadı. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılardı. O zaman bu ifade bir polinom belirtmez. Buraya bakıyorum x. X'in zaten katsayısı burada görünmez bir birdir. Doğal sayı mıdır peki üstü? Üstü de doğal sayıdır. O zaman bu da bir polinom belirtir. Buraya bak. Ben az önce ne dedim? Aşağıda paydada x olmayacak. Çünkü bu ifade bir çarpı x üzeri eksi birdir. E buradaki eksi bir doğal sayı şartıma uymuyor ki. yüz on bir. yüz on birin yanında x terimi yok hocam diyorsan sinirlerim tepeme atabilir. Çünkü x üzeri sıfır vardır. Unutma bunu. Bu hiçbir zaman yazılmaz ama x üzeri sıfır olduğunu bileceksin. E sıfır da zaten bir doğal sayı olduğu için bu ifademizde bir polinom belirtir. Gel bakalım sorulara, birinci soruyla başlayalım. İfadesi bir polinom belirttiğine göre c'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Güzel. Biz şu yukarıdaki şartımızda ne demiştik? Bak bir kere daha bakalım. Polinomdaki tek değişken olan x'in kuvvetleri doğal sayı olmalıdır. Bunu kafana kazıya kazıya söyleyeceğim. O zaman x'imizin üssü olan beş eksi c büyük eşittir sıfır olmalı. beş eksi c büyük eşittir sıfır. Buradan beş büyük eşittir c geldi. Buradaki ifadede de üç c eksi altı büyük eşittir sıfır olmalı. üç c büyük eşittir altı, c büyük eşittir iki. O zaman ben diyorum ki c ikiden büyük eşit olabilir. Aynı zamanda da beşten küçük eşittir. Bize neyi soruyordu? C'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? E C'nin alabileceği en büyük değer beş olduğu için sorumuzun cevabı beştir.
Kaçıncı sorumuzdu? Birinci sorumuzdu. Gel bakalım ikinci sorumuza. Sabit teriminin mutlak değeri baş katsayısının mutlak değerinin iki katına eşit olan birinci dereceden negatif baş katsayılı bir px polinomu veriliyor. P'de P'de sıfır eşittir on iki olduğuna göre P'de yedi kaçtır? Hocam bu ne ya? Kocaman şey vermişsiniz burada, cümle vermişsiniz. Biz daha yeni başladık polinomlara. Sakin ol, ben anlatıyorum sana. Arkana yaslan, çayını yanına al, suyunu yanına al. İçerek rahat bir şekilde beni dinle. Şimdi cümlemizi iyi analiz edelim bak. Soruları çok iyi analiz etmeliyiz. Polinom sorularında bu şekilde tanım verdiği zaman ilk bulmamız gereken şey px polinomumuz kaçıncı dereceden? Bak ilk bulman gereken şey bu. Not al. Bak neymiş? Birinci derecedenmiş. O zaman ben bu px polinomumu şu şekilde yazabilirim. Px eşittir ax artı c şeklinde yazarım. Daha sonra sabit terim ve baş katsayıyla alakalı söylenen bir şey var mı yok mu bunu kontrol et. Bu da iki idi. Not al bunları. Bakalım ne diyor? Sabit teriminin mutlak değeri okey. Baş katsayısının mutlak değerinin iki katına eşitmiş. Bizim şimdi sabit terimimiz nedir burada? C'dir. Baş katsayımız da A'dır. Bize diyor ki sabit terimi olan C A'nın iki katına eşitmiş. Yani iki A'ya eşitmiş C. O zaman ben artık buradaki C yerine şunu silebilirsem, silebilirsem sildim. iki A yazıyorum. Hocam yalnız mutlak değer niye demiş? Mutlak değer şundan dolayı demiş. C A'nın eksili bir ifadesine eşit olup olmadığını bilmediğimiz için mutlak değerinin kaç katına eşit olduğunu söylüyor. Yani şöyle ki eksi dört sayısı ikinin iki katıdır diyebiliyor musun? Diyemezsin. Ama mutlak değer içerisinde eksi dört sayısı mutlak değer içerisinde ikinin iki katıdır diyebilir misin? Evet diyebilirsin. Çünkü mutlak değer eksi dört dışarıya dört olarak çıkar. E mutlak değer iki de zaten dışarıya iki olarak çıkar. Bak iki katına eşit olmuş oldu. Yani oradaki mutlak değerin mantığı o. Hemen mutlak değeri görünce gözün korkmasın. Daha sonra soruda verilen bilgiyi kullan. P'de P'de sıfır eşittir on iki. Öncelikle biz içeriği yapalım. P'de sıfırı bulalım. O zaman benim zaten polinomum artık buydu. Buldum. Bu polinomumda P'de sıfır yazıyorum. P'de sıfır eşittir. A çarpı sıfırdan sıfır geldi. Sadece iki A kaldı. P'de sıfır dediğimiz ifade iki A'ya eşit geldi. Şimdi o zaman biz artık burayı P'de sıfır değil de P'de, P'de sıfır yerine artık iki A yazıyorum aşağıdaki mavi ifadeden dolayı. P'de iki A eşittir on iki diyorum. E, P'de iki A'yı bulabilmek için az önce bulmuş olduğum buradaki fonksiyonumda, Px fonksiyonumda iki A'yı yerine yazarak yazalım. P'de iki A eşittir A çarpı iki A'dan iki A kare artı iki A eşittir on ikiymiş. Buradan ne yapalım? Şöyle eşittir diyelim. on ikiyi eşitliğimizin sol tarafına atalım. iki A kare artı iki A eksi on iki eşittir sıfır. Vallahi buradan çarpanlara ayırmaya bulaşacağız. Yapacak bir şey yok.
Şu iki a'yı iki a'ya a diye ayırdım. Eksi on ikiyi eksi dörde üç veya dörde eksi üç diye ayıracağım. Bakıyorum ortadaki artı iki a'yı elde edebilmek için eksi dörde üç olarak ayırıyorum. Çapraz çarpıp düz topladığımda ortadaki artı iki a'yı elde etmem gerekiyor. E çapraz çarpayım. Eksi dört a geliyor. Buradan üç kere iki a'dan altı a geliyor. İkisini topladım. Artı iki a'yı verdi mi? Verdi. O zaman bu ifadeyi şöyle yazabilirim. iki a eksi dört çarpı a eksi üç eşittir sıfır. Buradan a dediğim ifadeyi iki olarak bulabilirim. A dediğim ifadeyi üç olarak bulabilirim. Hocam a eşittir ikiyi mi yoksa a eşittir üçü mü kullanacağız? Neye göre karar vereceğiz? Onu da soruda bize verilen bilgiye göre karar vereceğiz. Ancak şurayı düzeltelim gençler. Burayı negatif değil de burayı çift yapalım. Çift baş katsayılı bir px polinomu veriliyor. Şimdi soru bize çift baş katsayılı bir px polinomu veriliyor dediği için o zaman ben çift olan baş katsayım a eşittir ikiyi seçeceğim. Yani çift olan baş katsayım için a eşittir ikiyi seçeceğim. O zaman ben çift baş katsayılı bir px polinomu arıyorsam a eşittir iki ifadesini kullanacağım. Şimdi a eşittir ikiyi kullanarak bir kere daha polinomumu yazıyorum. O zaman şöyle a yerine iki yazıyorum artık px polinomunu yazarken. Hatta px yazalım. Px eşittir iki x artı dörtmüş. Bizden soruda neyi istiyor? P'de yediyi soruyor. E, P'de yedi dediğimiz ifade de yedi kere iki on dört, dört daha ekledim on sekizmiş. Yani sorumuzun doğru cevabı on sekizmiş. Gel bakalım üçüncü soruya. İfadesi bir polinom belirttiğine göre f'de beş kaçtır? Hocam fx nereden geldi? Fonksiyonlara mı girdik? Hayda. Bir kere fonksiyon dediğin şey polinom olabilir ki. Polinom olma şartlarını sağlıyorsa, burada yazmış olduğumuz iki tane polinom olma şartını sağlıyorsa bir fx fonksiyonu polinomda belirtebilir. Şimdi soru bize neyi soruyordu? F'de beş kaçtır? Şimdi buradaki ifadeye baktığınız zaman k'nın beş olması gerektiğini görüyor musunuz? Vallahi baktığınız anda k eşittir beş diyorsanız güzel ilerliyoruz. Göremiyorsanız da o seviyeye geleceksiniz. K şundan dolayı beş olur. Ben sana ne demiştim? X'in kuvvetleri doğal sayı olmak zorunda ama x paydada olursa yukarıya şu şekilde çıkar. beş eksi k çarpı iki üzeri eksi bir çarpı x üzeri eksi bir olarak çıkar. E bak buradaki eksi bir doğal sayı olma şartımızı bozduğu için biz buradaki ifadeyi tamamen yok etmeye odaklanacağız. E bu ifadeyi yok edebilmek için tek şansımız var burada. K eşittir beş değerini kullanırsak bu ifadeyi yok etmiş oluruz. Daha sonra elimizde kalan fx fonksiyonumuz ne olur? üç x bölü yazalım. üç x bölü k artı bir, k beşti. bir koydum altı. Buradan da x bölü iki olarak gelir. E, soruda bizden f'te beşi soruyor. F'te beş dediğimiz ifade de beş bölü iki olarak gelir.
Gel bakalım dördüncü soruya. Qx bir polinom ve bu ifade olduğuna göre Q'da on kaçtır? Güzel. Bak şimdi bir polinomda sana polinomun içerisine x üzeri bir yani x verilmemiş de bu şekilde x kare, x üzeri üç, x üzeri dört şeklinde ifadeler verilmişse kontrol etmen gereken şey şu. Verilen üssün katları polinomumda olabilir, katları olmayan ifadeler polinomumda olamaz. Yani buradaki x karedeki ikinin katları hangileridir? Bak dört onun bir katıdır, iki onun bir katıdır, sıfır onun bir katıdır. A artı bir çarpı x üzeri sıfır var ya burada. Ama Qx polinomunda x yerine x kare yazdığımız zaman bu şekilde a x üzeri beş gibi bir ifade elde edebilir miyiz? Edemeyiz. Niye edemeyiz biliyor musun? Çünkü polinomumuzda x üzeri beş bölü iki gibi bir ifade bulunamaz ki. Bulunsaydı Qx polinomunda x gördüğümüz yere x kare yazacağımız için burayı bir çarpı iki ile çarpardık. X üzeri beşi elde ederdik. Ancak bizim bilinmeyenimiz olan x'in üssü doğal sayı olmalıdır. Yani herhangi bir rasyonel ifade veremeyiz. O zaman ben diyorum ki bu Q'da x kare ifadesi a x üzeri beş olmaması gerekiyor. O zaman a'ya sıfır vereceğim. A eşittir sıfır. B x üzeri dört olabilir dedik. Buradaki x üzeri üç de olamaz. O zaman b'ye iki verirsem burayı da patlatırım gider. Buradaki yedi x kare durabilir. Artı a artı bir. A dediğimiz şey kaçtı? sıfırdı. O zaman burası da bir olarak geldi. Yazalım o zaman. B dediğimiz şey iki idi. iki x üzeri dört artı yedi x kare artı bir. bir çarpı x üzeri sıfır. Bunu normalde yazmam ama görmen için yazıyorum daha yeni başladığımız için. Şöyle yapalım. Soru bizden neyi istiyor? Q'da on değeri kaçtır? Vallahi Q'da onu bulmadan önce burada bir kolaylık sağlayacağım. Qx kareyi ben şöyle yazacağım. iki çarpı x kare çarpı x kare artı yedi x kare artı bir çarpı x üzeri sıfır. Ben artık bu polinomumda x kare gördüğüm her yere x yazacağım ve değişken dönüştürme yapmış olacağım. Q'da x eşittir iki çarpı x çarpı x'ten x kare artı yedi x artı bir. Burayı anladın değil mi? Anlamış olman gerekiyor. Bir kere daha söyleyeyim anlamayanlar için. Anlayanlar videoyu ileriye sarabilirler. Şimdi ben buradaki ifadeyi buldum ya. Qx kare eşittir iki x üzeri dört artı yedi x kare artı bir çarpı x üzeri sıfır buldum ya. Ben dedim ki buradaki x kare ifadesi yerine örneğin mesela c ifadesi yazılsaydı bu ifade nasıl yazılırdı? Q'da c eşittir iki c kare artı yedi c artı bir olarak yazılırdı. Şimdi bak, burada değişken dönüştürerek yazmış olduğum c'li ifadeyle buradaki ifadede her koyduğum sonuç aynısı gelecek. Yani şöyle ki mesela ben bilinmeyenim yerine dört koymak istiyorum. O zaman burada Q'da C yerine dört koyarsam kaç gelir? Q'da dört eşittir iki çarpı dördün karesi on altıdan otuz iki geliyor. otuz iki artı yedi kere dörtten yirmi sekiz artı bir buradan kaç geliyor? altmış bir geliyor.
Buraya geri döndüm. Şimdi bilinmeyenim yerine, yani buradaki içerinin içeriği dört yapmak istiyorum. O zaman x kare eşittir dört olacaksa x gördüğüm her yere artı eksi iki yazabilirim. Ben artı iki yazacağım işlem kolaylığı olsun diye. O zaman x gördüğüm her yere iki yazdığımda q'da dördü yine buldum. Q'da dört eşittir iki çarpı iki üzeri dörtten on altı geliyor. Oradan da otuz iki geliyor. otuz iki artı yedi çarpı dörtten yirmi sekiz geliyor. Artı bir de bir geliyor. Bak buradan da altmış bir geldi. Yani değişken dönüştürdüğümüz zaman da dönüştürmediğimiz zaman da doğru işlemleri yaptığımızda aynı sonuç geliyor. O zaman şöyle diyorum. Bizim bulduğumuz artık x'li ifademiz budur. Polinomumuz budur. Bu polinomda Q'da onu soruyor. E ben bulabilirim ki artık Q'da on eşittir. onun karesi yüz. iki ile çarptım iki yüz artı on çarpı yediden yetmiş artı bir. Buradan da cevabımızı iki yüz yetmiş bir olarak buluruz. Bak burada anlattığım şeyler bana kalırsa önemliydi. Bu sayfayı fırsatın oldukça tekrar etmeni öneriyorum. Gerçekten güzel bir sayfaydı. Polinomlara giriş ve polinom tanımı adına. Devamı için kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.